Değerli dostlar, sevgili Millet Gazetesi takipçileri ve aynı zamanda da doksan bir nokta sekiz frekansında yayın yapan Çınar F M'in kıymetli dinleyicileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Biliyorsunuz ki belirli aralıklarla, e, Rodop ilinde ve aynı zamanda hem merkezde hem de köylerimizde, e, farklı mekanlara giderek farklı değerli dostlarla, e, konuklarımızla sohbet ediyoruz. Gündelik hayatı konuşuyoruz. Onların yapmış oldukları, e, meslekte yaşanan sıkıntılar varsa onların ne olduğunu onlardan öğreniyoruz. Yani kısacası özet geçecek olursak da genel ifadeyle, e, Batı Trakya'daki hayatı konuşuyoruz arkadaşlar. İyi taraflarıyla da kötü taraflarıyla da olumlu olumsuz yönleriyle de. Bugün de çok değerli bir dostum, değerli bir kardeşimin, e, ofisindeyiz. Sevgili, e, Hasan Şerif Ali ile sohbet edeceğiz değerli, değerli dostlar. E, Hasan'ın kim olduğunu biz biliyoruz ama bilmeyen kıymetli izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz için de, e, sevgili, e, Hasan'dan öncelikle bir kendisinden bahsetmesini isteyeceğim ama önce bir teşekkür etmek istiyorum. E, Hasan, öncelikle, e, bu güzel sohbeti, söyleşiyi gerçekleştirme teklifimi kabul ettiğin için, zaman ayırdığın için teşekkür etmek istiyorum ve programımıza hoş geldin, sefalar getirdin diyorum.
Siz de hoş geldiniz. Ben de teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi kendimden bahsetmem gerekirse e, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, Çepeli köyünde doğmuş ve halen Çepeli köyünde ikamet eden birisiyim.
Hı hı. Evli, çoluk çocuğumuz var.
Evliyim, bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
E, bu şekilde.
Peki, e, şimdi, e, tabii eğitim sürecini tamamladıktan sonra gündelik hayata herkes, her birey olduğu gibi Hasan, sen de haliyle köyde kalmadın. İşte şehir içerisinde, e, mutlaka bir şeylerle uğraştın. E, hayata atılman nasıl oldu, kaç yılında, neler yaptın bugüne kadar, bu ofisi açana kadar gelinen süreçte farklı farklı mutlaka mekanlarda veya iş sektörlerinde çalışmış olabilirsin. E, bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki de ilk önce ilk iş hayatıma atılmam iki bin dokuz yılında olmuştu. iki bin dokuz yılından iki bin on dört yılına kadar şu anda hizmet verdiğim şirketin çalışan bir elemanıydım beş yıl boyunca. E, Rodop ilindeydik tabii ki.
Rodop ilinde mi sadece?
E, ana merkezimiz Tuzcuköy'deydi. üç tane ile bakıyorduk. Gümülcine, İskeçe, Dedeağaç bölgeleri biz sorumluyduk. Herkes üç kişiydik ve hepimizin farklı bir tane görevi vardı. Ondan sonra tabii şartlar değişti. Ee, işi bırakmak zorunda kaldık. Başka bir işe geçtik. Ondan sonra sekiz yıl boyunca bir tane telefon operatöründe çalıştım. Z- Yine halkın aynen.
Yine halkın içindeydin. Bu çok önemli bir şey.
Ee, çoğu insan zaten beni çarşıda tanır. Girmediğim kapı delik yoktur kısacası.
<laughs> Gazetecilere yakın bir meslek yapıyorlar değerli dostlar.
Aynen.
Dolayısıyla İletişim söz konusu olunca öyle oluyor.
Kısa kısacası satıcılık yapıyordum. Eski işimde, yani şu andaki işim ve daha önce çalıştığım işim de aynı işi gerektiriyordu. Satıcılıktı. Ve öyle bir yola çıktık.
Peki şimdi e, tabii bir yandan operatör şirketinde çalışırken, halkın içindeyken sevgili dostlar aynı zamanda e, ben de biliyorsunuz programımda da sık sık bunu e, zikrediyorum. Spor ve futbol. Zaten Batı Trakya'nın bana göre Hasan bu konuda da fikrini de e, isteyeceğim. Gençleri e, şemsiye altına, e, tek çatı altına e, toplayan ve kötülüklerden uzaklaştıran en önemli ve etkili yoldur kanaatindeyim. E, futbola yakınsın.
Aynen.
Yani e, Çepelli Kartallara deyince e, aslında gelen isimlerden birisin.
Aynen.
Futbola yatkınlığın var. Ne zaman başladı? Futbolculuk yaptın ve şu anda da takımın hala ve hala e, yöneticilerinden de birisin. Biraz da spordan bahsedelim mi?
Aynen. Aynen. Ortaokul yıllarında doksan altı doksan sekiz yıllar arasında iki yıl Panterakikos takımının altyapısında futbol oynadım.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir yıl Bulatköy takımında oynadıktan sonra iki bin yılında bizim köy takımı kurulmuştu. Bizim köy takımı kurulduğu gibi haliyle biz de bütün arkadaşlar köyde toplandık ve ondan sonra iki bin on sekiz yılına kadar on sekiz yıl aktif amatör futbol oynadım Çepelli takımında hiç aralıksız. Futbol bıraktıktan sonra yöneticiliğe yeltendik. Ben ve diğer iki arkadaşımla beraber şu anda futbol takımını köyde yönetiyoruz.
Hemen e, aklıma geldi e, sevgili dinleyiciler ve e, kıymetli e, izleyicilerimiz. Erdal Mustafa. Nur içerisinde yatsın. Yani Batı Trakya'da futbol deyince işte akla gelen e, aynen Erdal Mustafa, Ahmet İbramlar, e, Ercan abiler, Ercan Hüseyinler, e, Özcan Mehmetler, e, yine e, Ercan Müminler, Yalınlı takımı.
Akla gelen ilk isimlerden biriydi. Özcan Mehmetler. Aynen.
Yine Bulatköy'de e, sevgili Yusuf, e, Börekçi Gürollar. Bunlar aslında unutulmayan isimlerdir burada. İşte Domruköy'de Oral, aklım, Oral aklıma geliyor. Tüm e, şu anda e, hayatta olan dostlarımıza selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Ama Çepelli Kartalları deyince bir e, Erdal Mustafa bir başkadır.
Erdal Mustafa'yı unutmamalıyız.
E, ruhu şad, mekanı cennet olsun. E, buradan bir kez daha rahmetle, minnetle e, analım kendisini.
Anlıyoruz.
E, yani takımla özdeşleşmiş bir isim Hasan, değil mi?
Özdeş. on bir yıl başkanlık yaptı. on bir yıl başkanlık yaptı.
Ve işini de yeri geldi ikinci plana bırakarak gencecik çocukları o yeşil sahalarda toplamak için çok mücadele verdi.
Aynen aynen. Zaten azınlığımızda en büyük problemi odur. Yani çocukları futbol sahalarına getiremiyoruz. En büyük problemimiz o. Artık teknolojinin de ilerlemesiyle herkesin elinde bir tane telefon, bir tane tablet. Ondan başka bir tabii ki de tabii.
Ciddi bir sorun bu, değil mi? Yani her gün ben de programda, radyo programında bunu aktarıyorum.
Biz kendimizden de pay biçelim. Artık kendimiz de telefonlar elimizden düşme.
Düşmüyor.
Evde dört aileyiz, dört tane ayrı telefon var.
Aynen.
Çocuklarda farklı, annede babada farklı yani. Birimiz o köşede, diğerimiz diğer, diğer köşede yani.
Maalesef, maalesef. Ee, bunun için takımı ayakta tutmak için çok çabalıyoruz. Gerçekten gayret gösteriyoruz ve çok çok zor bir takım tutmak, ayakta tutabilmek.
Şu anda Çepelli'de e, var mı çocuk e, sizin?
otuz bir tane aktif futbolcumuz var şu anda.
Çok güzel.
Lige başlarken altı tane futbolcumuz vardı. Karaka B kategorisinde lideriz namağlup.
Ve şu anda da lider sevgili dostlar. Rodop Amatör Ligi'nde B kategoride de Çepelli Kartallar lider ve bu hafta da önemli bir maçınız var.
Evet, Yahya Bey köyüne.
Yahya Bey'le gidiyoruz. Buradan da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederiz.
Herkesi bekliyoruz.
<laughs>
altı tane çocukla çekildik. Nasıl yaparız, nasıl ederiz diye düşünürken tabii, e, köklü bir kulübüz, e, ilkeleri olan bir kulübüz. Bize gelmek isteyen çok arkadaş oldu ve şu anda da hala devre arası transfer döneminde de gelmek isteyen arkadaşlarımız var. Bazen antrenman yapmakta zorlanıyoruz çünkü otuz otuz bir tane futbolcuyu saha içinde nereye yerleştirebilirsin biraz sıkıntı oluyor ama keyifli de oluyor. İyi bir ortam yakaladık, iyi bir aile olduk ve böyle devam ediyoruz. Ben, Özcan Mehmet ve Sadık Ahmet'le birlikte üç kişiyiz.
Peki şimdi e, Hasan şunu da e, sormak istiyorum çünkü zamanla hatırlıyorum burada Rodop Amatör Kulüpler Birliği'nin e, işte çörek kesimi oluyordu sevgili dostlar ya da seçimleri oluyordu. O zamanlar e, Rodop ilinde elli dört takım vardı Hasan.
Aynen.
Yani inanılmaz derecede Rodop Amatör e, Ligi'nin A kategorisi vardı, B kategorisi vardı, C A ve C B vardı yani.
Ve her, her kategoride iki tane grup var. Mesela C kategoride iki grup vardı, B'de iki grup vardı, A'da iki grup var ve şu anda sadece
Aynen ikişer grup vardı. İki tane grubu neredeyse oluşturamıyoruz desek yeridir yani.
aynen şu anda mesela A kategorisinde Proskintes takımında çekilmesiyle birlikte on iki takım kaldı. B kategorisinde de yani şu on, on civarı takım, on da değil yani sekiz takım var şu anda.
Evet, evet. Ekonomik kriz iki bin ondan bugüne kadar gelinen sürece baktığımızda Hasan herhalde e, şeyi de soracağım. Bu soruyu hem sportif anlamda hem de çalıştığın mesleki anlamda da insanlarla birebir geldin. Yani insanların nasıl etkilendiğini de aslında bizimle paylaşmanı istiyorum.
Aynen. Ekonomik krizden ayrı çocuklarımızı sahalara getiremiyoruz. En büyük problem burada. Çocuklar sahalara gelse bir şekilde ekonomik güç yaratılacak. Oradan toplanacak, buradan toplanacak. Bir şekilde biz onları idare edeceğiz ama çocuklarımızı getiremiyoruz. Getiremediğin sürece de takımlar olmuyor.
Doğru, doğru, doğru. Sahaya çocuğun girmesi demek aslında cep telefonundan, tabletten, bilgisayardan uzak kalması demektir.
En az iki saat uzak kalması lazım. En az iki saat.
Aynen öyle. Aynen. Yani toplu ve kolektif bir şekilde hayatın bir bölümünü paylaşmak demektir aslında.
Sporcudan kötü adam olmaz. Spor herkesi birleştirir.
Peki yönetim olarak zorlanıyor musunuz Hasan? Yani parası anlamda, ekonomik anlamda e, eski eski yıllara nazaran daha zor bir süreç değil mi?
Evet tabii ki de yani, e, parasal anlamda çok zorlanıyoruz. Ama sağ olsun ki çevredeki dostlarımız, eşlerimiz, arkadaşlarımız bir şekilde takıma destek çıkarak takıma iş adamları tabii ki de yani
İş adamları var, sponsor veren dostlar var vesaire. Buradan katkı sağlayanlara da teşekkür edelim.
tabii federasyondan para gelmiyor, belediyeden para gelmiyor. Sayın Başkan ilk çıktığında demişti ki her yıl takımlara dörder bin euro para vereceğim. Dördüncü sene oldu, bir defa bu sene aldık. İlk defa.
Yani dört bin euro demek bir takımın yarı sezonluk maliyeti.
Doğru.
Düşünebilir misiniz ne kadar masraf oluyor bir takımın?
Doğru. Çok doğru.
dört bin euro ile yarı sezon çıkarabiliyorsunuz. Ve B kategorisinde. Hakemler masraf, çocukların benzinleri masraf, giysileri masraf, toplar masraf, ayakkabılar, sahanın bakımı masraf, her şey masraf yani.
Sahanın bakımı olsun vesaire. Doğru doğru. Çok doğru.
Ama buna rağmen biz futbolu seviyoruz, futbolun içinden geldik ve devam ettirmek istiyoruz sonuna kadar.
Peki şimdi değerli dostlar, tabii spordan bahsederken bir yandan sevgili Hasan Şerif Ali sporla uğraşırken ama aynı zamanda o Rodop ilinde e, hizmet veren değerli esnafımızdan biridir ve e, Hijyen Servis markasının da hem İskeçe hem de aynı zamanda Rodop ilinde Gümülcine ana bayiliğini üstlenmiş bir kişidir. Sevgili Hasan, öncelikle biraz e, bu o, işle ilgili biraz da e, bahsetmek istiyorum.
Tabii ki de.
Çünkü hayatın içerisinde aslında bu var. Aileyi geçindirmek, e, spora zaman ayırabilmek. Bunlar hep bir, bir paradır, bir döngüdür ve e, bir şeylerle meşgul olmak zorundasın.
Tabii ki muhakkak muhakkak.
Dolayısıyla da biraz da mesleğinle, ya şu anda yaptığın işle de ilgili biraz bilgi e, vermeni istiyorum. E, yakın zamanda e, kendi ofisini açtın. Nerede olduğunu tam olarak da söylemeni istirham ediyorum. Çünkü belki de bizi izleyen ya da dinleyen kıymetli dostlarımızdan biri işte bana kahve ikram ettiğin gibi böyle onlara da bir kahve ikram edersin.
Gelebilir. Herkes gelebilir. Kapımız herkese açık.
<laughs> Eyvallah. Biraz biraz da e, ofisinin e, açılışı ile ilgili, e, marka ile ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Kahvemiz her zaman vardır. Tabii ki de. Ofisimizin açılışı bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşti. Sevenimiz, eşimiz, dostumuz sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar. Şimdi hijyen servis olarak biz ne yapıyoruz? Hijyen servis olarak dezenfeksiyon hizmetleri sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu nedir? Kimlere hitap ediyoruz? Mesela daha çok dükkan, iş yerleri ve toplu kullanılan ortak iş alanlarına hizmet ediyoruz. Ee, bununla beraber
Ne var peki e, Hasan, e, bu e, ürün yelpazesinde neler var? Parfümleri görüyorum işte burada yine e, bu jel dediğimiz olaylar var. E, biraz da ürünlerden böyle bir bahsedebilir misin?
ürün olarak e, tuvalet dezenfeksiyon ilaçlarımız var, e, oda kokularımız var, e, böcek ve sinek kovucu ilaçlarımız var, el ve tuvalet peçetelerimiz var, otomatik el kurutma makinelerimiz var, e, sıhhi ürünler, sabun, antibakteriyel jellerimiz var, otomatik peçete makinelerimiz var, tuvalet kağıdı makinelerimiz var.
Hı hı.
Bu tür hizmetler sunuyoruz. Yani bir iş alanına girdiğimiz zaman tuvalet, banyo ve mutfak için aklınıza gelebilecek her şey bizde mevcuttur.
Temizlikle ilgili her şey mevcut. Şimdi değerli dostlar, bir de tabii afişlerinizde e, makineleri de görüyorum. Bunu da sormak istiyorum. Şimdi işletmeler e, sizinle bir işbirliği yapmak istedikleri zaman veyahut da herhangi bir doktor ofisi olabilir, bir avukat olabilir veyahut da farklı herhangi bir sektörde bir ofis sahibi olan bir kişi sizinle bir işbirliği yapmak isteyebilir. E, makineler konusunda sizin e, Firmanızın veya e, markanın bir e, kullanma süreci için bir hediyesi oluyor. Yoksa e, nasıl bir prosedür var?
Şimdi oraya gelecek olursak bizim makinalarımızı tamamen müşteriye kullanımını bedava veriyoruz. Bunlar pille çalışıyor. Pilleri de bize ait, makine de bize ait. Sadece şu şekilde bizim her dört haftada bir aynı gün, yani yirmi sekiz günde bir geçip makinelerin bakımını yapıyoruz. Bakımını derken içindeki ilacını, kokusunu, sinek ilacı neyini varsa yeniliyoruz.
Yeniliyorsunuz.
Her dört haftada bir periyodik olarak geçiyoruz. Ve tabii kullandığı ürüne göre müşteri sadece fiyatını ödüyor. Makinesi kırıldı mı, bozuldu mu, ne bileyim işte bir şey oldu mu biz yenisini verip yine aynı şekilde devam ediyoruz. Müşteri hiçbir ekonomik bağımlı olmuyor. Onun hiçbir sözleşme olmuyor. Yarın öbür gün kullanmak ist- yarın öbür gün kullanmak istemediği zaman da makineyi biz geri alıp ortaklığımız, işimiz bitiyor.
Tam da onu soracaktım şimdi. Çünkü güzel bir noktaya temas ettin. Çünkü genelde e, şöyle bir şey var Hasan, e, toplum içerisinde işte bu e, elektrik faturaları konusunda olsun veyahut da e, telefon şirketleri ve operatörlerinin bu sözleşmeleri olsun. Şimdi bağlayıcı olduğu zaman belli bir süreliğine insanların biraz tedirgin olduğunu görüyorum ben. Ama sizde böyle bir şey yok diyorsunuz. Yani herhangi bir e, sözleşmeye özel bir şey tutmuyorsunuz yani.
Hiç öyle bir şey yok. Aynen, sözleşmemiz yok. Dediğimiz gibi sadece ürünü bizden alıyor. Müşterilerimiz makinalarımız, cihazlarımızı biz onlara bedava kullanımını veriyoruz. Aylık bakımlarımız oluyor bu şekilde.
Peki e, ulaşmak isteyen dostlar, kıymetli dinleyicilerimiz, e, izleyicilerimiz olabilir. Sizlere e, hangi yöntemlerle ulaşabilirler?
Bize hangi yöntemlerle ulaşabilirler? Facebook üzerinde Hasan Şerif Ali'ye ulaşabilirler. Hijyen servisi aratıp Facebook üzerinden ana bayiye ulaşıp yine bize ulaşabilirler. Veyahut da telefon numaralarımız iki beş otuz bir sıfır yirmi sıfır sıfır üçü arayıp sabitten veyahut da altı yüz doksan dört iki yüz elli iki sıfır altı sıfır altıdan direkt bana ulaşabilirler.
Buradan da biz aktarmış olalım değerli dostlar bunları. Ee, Hasan, meslekle ilgili veya bizimle paylaşmak istediğin herhangi bir şey var mı? Daha fazla zamanını da almak istemiyoruz. Ee, güzel bir sohbet oldu böyle. Bu arada teşekkür ediyorum. Kahvemizi de e, sağ olsun ikram etti. Ee, gelmeden önce de itiraf edeyim dedim. Kahvemi söylüyorsun, ondan sonra da <laughs> geliyorum ve kahven hazır dedi.
Her zaman beklerim. Kapımız her zaman açıktır.
Biz de geldik, sohbetimizi e, ediyoruz. E, Hasan, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kapımız her zaman açıktır.
E, sağ olasın. E, hem Millet Gazetemizin e, video bölümünde, e, video bölümünde e, hem de e, aynı zamanda da radyoda da kıymetli dinleyicilerimizin e, bizi dinledikleri Milletin Sesi programında da e, sizin gibi kıymetli esnafımızın e, katkıları çok büyük, verdikleri bilgilerden dolayı. E, ben canı gönülden teşekkür ediyorum ve e, Kasım ayında mı demiştin sen?
Biz teşekkür ediyoruz. bir Kasım itibariyle bir
bir Kasım itibariyle de açmış olduğum ve şu anda bulunduğumuz e, ofiste de çalışmalarında başarılar diliyorum. Rabbim müşterinizi de e, kazancınızı da e, bol eylesin ve teşekkür ediyorum bu söyleşiyi gerçekleştirdiğin için.
İnşallah, inşallah. Tekrar beklerim tabii ki de.
Çok sağ olasın. Dostlar, bugün sevgili Hasan e, Şerif Ali ile birlikteydik. E, Gümülcine'deydik yine. Gümülcine'mizin değerli e, esnaflarından biridir. E, farklı bir programda, başka bir günde farklı bir konuyu yine değerli bir konuğumuzla tekrardan ele alıp sohbet etmek ve söyleşiyi gerçekleştirmek adına sevgili Hasan'la birlikte bugünlük sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın.